Türk milleti bunlara şahitlik ediyor. Biz mücadelemizi devam ettireceğiz. Ve canımız pahasına, canımız pahasına hizmet etmemiz gerekiyorsa bu eforun daha fazlasını göstermek suretiyle sahada bunun mücadelesini vereceğiz. Ve bugün liderlerin kurmuş olduğu liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi ile yoğrulmuş bir birlikteliktir diyoruz. Ve tüm mazlum milletlerin ve mağdur milletlerin ve devletlerin gönüllerinde akitleşmiş olduğu bir Milliyetçi Hareket Davası kurulduğu günden bugüne kadar ülkesinin ve milletinin yanında olmuş, ihtiyaç duyulan her alanda da boy göstermiştir ve boy göstermeye de devam etmektedir. Yapılamaz, çözülemez, aşılamaz denilen her sorun önce Cenab-ı Allah'ın izni, liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin vizyon ve kararlılığı ve yüce Türk milletinin duası ve desteğiyle aşılmıştır, çözülmüştür ve çözülmeye de devam etmektedir Allah'ın izniyle. 55 yıllık mazimizde bir beklenti yoktur. Riya yoktur. İkbal ve istikbal beklentisi yoktur. Dünyevi hiçbir lezzeti tatma gayesi ve amacı yoktur. 55 yıllık mazimizde Milliyetçi Hareket Partisi'nin 55 yıllık geçmişinde acı vardır. Gözyaşı vardır. Çile vardır. Mücadele vardır. Dolayısıyla hepiniz bugün partimize katılma neticesinde hiçbir makama talip olmuyorsunuz. Daha da fazla zenginleşeyim gayesine ve amacına talip olmuyorsunuz. Acıya talip oluyorsunuz. Gözyaşına talip oluyorsunuz. Çileye talip oluyorsunuz. Mücadeleye talip oluyorsunuz. Çünkü ülkücünün şerefi çiledir arkadaşlar. Ülkücünün şerefi gayrettir. Ülkücünün şerefi gözyaşıdır. Ülkücünün payesi mücadeledir. Dolayısıyla bugün sizlerin ve yol yürümüş olduğum dava arkadaşlarımın gayesi hiçbir surette ve şekilde koltuk kavgası değildir. Koltuk kapma mücadelesi değildir. Az önce de belirtmiş olduğum gibi bugün burada birleşmişsek ve toplanmışsak tek gayemiz Türkiye'ye olan sınırsız ve sorgusuz sevdamızdır. Yüksek mücadeleyle, yüksek ferasetle duyduğumuz Türk milletine hizmet sevdasıdır. Bugün Irak'ta ve Suriye'de olanlara hepimiz şahitlik ediyoruz.
Bugün Filistin'de, Gazze'de ve Batı Şeria'da olan insan felaketine ve soykırımına şahitlik ediyoruz. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin vermiş olduğu mücadele Türk milletinin bekasının yanında Türkiye'de gözü olan mazlum milletlerin ve mağdur devletlerin de göz bebeğiyiz bugün Allah'ın izniyle. Dolayısıyla bugün dünyanın başına bela olmuş o Siyonizm, o emperyalizm belasını def etmek için Türk İslam davasına gönül vermiş tüm Müslümanların gözü bugün Türkiye'dedir, Milliyetçi Hareket Partisi'ndedir ve dolayısıyla Cumhur İttifakı'ndadır. Ve bugün buradan söylüyoruz ki, ve bugün buradan tüm dünyaya şunu haykırıyorum ki, ey emperyalizm, ey Siyonizm, ey mazlum milletlerin baş düşmanları, bilin ki ülkücüler buradadır. Bilin ki size kafa tutmaya devam edeceğiz. Bilin ki başınızın belası olmaya devam edeceğiz. Bilin ki düştüğümüz yerden kalkıp inandığımız hedefe dosdoğru ilerlemeye devam edeceğiz. Liderimiz bugün Doğu Türkistan'da, liderimiz bugün Arakan'da, liderimiz bugün Bosna'da, liderimiz bugün Filistin'de, liderimiz bugün Gazze'de, inandığımız doğrultuda, inandığımız inanç uğrunda canımız pahasına Türk İslam davasını 1000 yıl önce bize emanet edilmiş bu davayı omuzlarımıza yükseltmeye and içtik ve bu uğurda da canımızı vermeye burada hazır ve nazır bir şekilde bekliyoruz. Dolayısıyla bu duygu ve düşünceler içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin tek gayesi az önce de belirtmiş olduğum gibi Türkiye sevdasıdır. Türk milletine adanmış bir ömürdür arkadaşlar.
İğneyi biraz fazla batırmak
lazım. Evet. Abi hayırlı uğurlu olsun. Mevlam birlikte ölene kadar yol yürümeyi bizlere nasip etsin inşallah.
Gene de biraz daha üyeliğimizi. Bizde tam 45 senedir var.
Biliyorum.
Yok.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Mevlam ölene kadar yol yürümeyi bizlere nasip etsin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Mevlam davamız için ölene kadar yol yürümeyi bizlere nasip etsin. Mevlam ölene kadar davamız için yol yürümeyi bizlere nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun. Mevlam utandırmasın inşallah.